Merhaba Vakkas, merhaba.
Mecettin nerede?
Odasında oğlum Mecit'in odasında.
Ha, tamam. Merhaba Nurullah amca. Merhaba Vakkas, merhaba. Uy. Ne oluyor oğlum sana? Mecettin?
Vakkas?
Ne yapıyorsun?
Hiç, oyun oynuyorum.
Kanka, örümcek adam oldum ben.
Örümcek adam mı oldun?
He.
Nasıl oldun söylesene. Ben de olmak istiyorum. Anlat, nasıl oldu?
Kanka, depoda babama yardım ediyordum. Bir tane örümcek ısırdı beni bak.
Ee?
Örümcek ısırdı, örümcek adam oldum ben.
Ben de olmak istiyorum Vakkas ya.
Sen de mi olmak istiyorsun? Merak etme kanka. Sana da eliksirden vereceğim. Tamam mı? Ben hazırladım. Ne yapıyorsunuz ya? Bu ne elindeki? Oh, susadım. Ver bakayım şunu bana. Neymiş bu? Güzel. Yeni bir şey mi? Oh! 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 Heh, oğlum sen bilgisayar başındasın. Ya bir tane şarkı var, onu bulmaya çalışır mısın bana?
Tamam baba. Aa, şarkının birkaç anahtar sözcüklerini söyle, ben bulurum şimdi.
Ha şey şöyle. Var ya. Böyle bir şarkı.
Yok baba, yanlış anladın. Sen tüm cümleyi bana söylemen lazım ki ben bulabileyim.
Ya dinle dinle oğlum, dinle. Var ya.
Anlamadım.
Ya Makbule. Ya dinle oğlum, dinle. Var ya. Bilmiyor musun ya? Var ya.
Heh, ne oldu?
Ya Makbule, hatırlıyor musun bizim o gençliğimizdeki bir tane şarkı vardı? Na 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 var ya.
Ne var ya?
Heh, işte.
Evet bak bak dinle oğlum. Ne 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 var ya?
Var ya. Heh.
Ya bulamıyorum ya, işte bulamıyorum ya. Böyleydi bak.
Ya nasıl bulamıyorsun ya?
Gerizekalı aptal.
Gerizekalı aptal. Bir tane şarkı bulamıyorsun.
Mal.
Ne başına oturuyorsun bu bilgisayar başına? Puh. Na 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 na.
Beni öpüşün
Kuş var ya.
Bana bak Nurullah. Sana son kez söylüyorum. Bu çocuk bugün okula gidecek. Bu kadar.
Manyak mısın Makbule, görmüyor musun dışarıdaki havayı ya? Fırtına var dışarıda, yağmur var. Gitmesin bugün Mecettin, bana yardım etsin. Bugün evde kalıyorsun, tamam mı?
Tamam baba, tamam.
Hadi bana yardım edeceksin.
Ne kadar iyi bir babam var benim ya. Büyüdüğümde ona hayal ettiği arabayı alacağım. Büyük bir ev inşa edeceğim. Arsa alacağım. Ona özel bir tamirhanesini açacağım.
Mecettin!
Her şeyi yapacağım babama. İstediği her şeyi.
Mecettin gel lan buraya.
Geldim baba. Efendim baba.
Aç şu telefonu al. Orada bir tane video var. O videoyu aç bana göster böyle hadi.
Tamam.
Ne yapıyordu orada? Heh. Evet. Ha burası.
Aa! Ne dikilip duruyorsun ya? Ne yapıyorsun?
E burada dur, izlet videoyu dedim baba.
Ya git, bir işe yaramıyorsun zaten. Git başımdan.
Almayacağım lan sana hiçbir şey. Hiçbir dediğim hiçbir şey almayacağım.
Bir şey mi söyledin?
Ha yok baba, yok, bir şey yok. Tamirhaneyi özellikle almayacağım.